Merhaba arkadaşlar, sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda arkadaşlar Müge Anlı hakkında birçok iddia ortaya atıldı. Bu iddialardan bazıları yayından kaldırılacağına dair arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok kişi buna üzüldü. Fakat sizler buna inanıyorsanız veya inanmıyorsanız veya sizlere şu şekilde bir ankette karşılık vereyim. Müge Anlı'nın yayından kaldırılmasını istemeyenler videoya beğeni atarak tepkisini arkadaşlar göstersin. Bu video için gerçekten rekor beğeni istiyorum. Lütfen desteklerinizi tepki olarak, beğeni olarak arkadaşlar göstermeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki RTÜK bu tarz yayınlar için bir engelleme kararı aldı. Bu da artık Esra Erol ve Müge Anlı için gerçekten sıkıntı olmaya başladı arkadaşlar. Hedef şu an Müge Anlı ve Esra Erol. Hani Esra Erol'un da tabii ki yayından kaldırılmasını istemiyoruz. Fakat Müge Anlı'nın yayından kaldırılması gerçekten Türkiye çapında çok büyük bir arkadaşlar tepkiye ve etki neden olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü birçok olayı emin olun belki de emniyetin birçok yapamadığı şeyi Müge Anlı tek başına, tek bir kadın olarak, tek bir yürek olarak arkadaşlar yapmaya devam ediyor ve birçok olayı da aydınlattı. Bunu hepimiz biliyoruz ve kaç yıldır devam eden bir olay. Hani RTÜK neden uzun zaman önce buna müdahale etmedi de sonradan böyle bir şey yaptı? Biz de bunu tabii ki anlamış değiliz. Şikayet mi geliyor Müge Anlı'ya veya yabancı ülkeler tarafından şikayet geliyor? Hani bunlar da tabii ki sizler için araştırıyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi sizler de Müge Anlı'ya destek olmak için lütfen beğeniye basmayı unutmayın. Beğenideki arkadaşlar sayılar bizim tepkimizi gösterecek. Tekrardan kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımızı takip ederseniz Müge Anlı hakkındaki tüm gelişmeleri takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. <laughs>